Merhabalar. Bugün sizlere zümrüt yeşili yazmaya modelimi uygulayacağım. Normalde rengi çok çok daha tatlı. Hatta bu fenomenlerin taktığı bir model. Ben iki üç kişide falan görmüştüm. Zürafamı yaptım ben. Hemen ara modelimle başlıyorum. Ara modelimi biraz kolay seçtim bu sefer. En sevdiklerimden. Buraya pırpırımı yaptım. Bu şekilde pırpırımın içinden tekrar çıkıyorum. Ve bir tane daha yapıyorum. Bu sefer birazcık küçük. Bu şekilde bir tane zürafa bırakıp ikincisine batıyorum. Ara modelim bu şekilde. Ara modelimden biraz yapıp hemen modelime geçmek istiyorum. Bayağı yaptım ara modelimden. Buraya yedi tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa bırakıp diğerine atlıyorum. Ve şöyle bir yuva yaptım. İçerisinden geri dönüp yaprak kısmını oluşturacağım. Şöyle büyükçe bir pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum yanına. Bu şekilde tepesine çıkıyorum. Bir tane daha. Buraya iki tane yapıyoruz. Bir Ve iki. Tekrar tepesine çıkıyorum. Aynı şekilde iki tane. Pardon, buraya üç tane. En sonuncuya üç tane yapıyorum. Gecenin dördü olunca böyle kafalar gidik oluyor. Üçüncüyü de yaptım. Şöyle yapabilirsiniz. Biraz elinize düzeltebilirsiniz. Şu boşluğa geçiyorum ve en aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi çiçeklerimi yerleştirmek için gövde kısmını oluşturacağım. İçinden tekrar batıyorum ve bir tane daha yapıyorum. En tepesine bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Şu aralardan aşağıya iniyorum. Şöyle biraz sıkı yapıyoruz bunları görünmesin diye. Bu şekilde. Ve en dibe indim. Şuraya bir tane yapıyorum. Aynı şekilde bir tane pırpır yaptım. Tepesine çıkıyorum. Ve bir tane küçük. Ve zürafamıza devam ediyoruz. İplerimi takıp hemen geliyorum. Ve modelimi yerleştireceğim. Turuncu rengimi taktım.
Aynı yuvanın içerisine pırpır yapıyorum ve tepesine batıyorum. Bu şekilde beş tane yapıyoruz. Yani yazmanın rengini görseniz <laughs> emin olun hayran olursunuz. Askeri yeşil falan da yapabilirsiniz. O renk de çok güzel olur. Üçüncüyü yapıyorum ben. beş tane yapıp hemen geliyorum. Diğer rengimi sarı seçtim ben. Turuncu ve sarı bütün yeşillere çok güzel yakışıyor. Hangi ton olursa olsun. Aynı şekilde sarıyı da turuncu gibi yapıyorum. beş tane yapıp hemen geliyorum sarımdan da. Ve bitti modelim. Bu şekilde çok tatlı oldu. Dediğim gibi yeşilini farklı tonlarda seçebilirsiniz. Benim tonum çok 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 daha güzel ama videoda görünmüyor rengi. Bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız lütfen.